Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı ablam nasılsın?
Nasıl olayım Allah'a hamdolsun beterin nasıl?
Vallahi sesin inceliyor maşallah maşallah aldan.
Hoş geldin.
Arap konuşamadım. Baldan tatlı. Kızım gitmedi mi okula?
Gitti.
Ayakkabısı burada da.
Bunda bir ayakkabı mı var?
Nasılsın şekerim? Nasılsın tatlım?
İyi ziyanım yok.
Cuma mübarek olsun bir tanem.
Ne cuması, salı salı. Çay demleyeyim hemen.
Çayı demleyelim sonra yavaştan seni.
Sen ne yiyeceksin yanında? Ya oğlum düzgün konuş.
Anneciğim canım bir şey istemiyor. Ne yapayım bilmiyorum.
Yumurta pişireyim mi sana şeyli? Var, sucuklu.
Yok.
Ya suda pişireyim mi?
İki tane suda yumurta yiyeyim o zaman ben.
Ay tamam.
Çay çok canım istiyor. Dün akşamdan beri çay içmedim. Ne yaptın ablam? Nasıl geçti günün? Hem mutfak güzeli.
Nasıl geç?
Yorgun musun? Hasta mısın? İyi misin? Kötü müsün? Var mı yaramazlığın? Çoluğun çocuğun nasıl? Senin Murat'ın dün akşam erken mi gitti? Neredeydi? Bugün nöbetçi değil mi? Benimle konuşmazsan ben böyle muhatap olamam ki.
Değil, akşam demek.
Nasıl ki? Ben gelmişim nöbetten seninle konuşayım diye 2 dakika laf yapalım diye.
Akşam demek.
Sen baksana bir dünya telaşına düşmüşsün ya.
Yumurta pişireceğim, yumurta.
Allah'ım ya Rabbim ya. Eğilmiş seni çekiyorum bir de ben sanki şeymişim gibi ya. Tam babamın olacağı yerler bunlar. Oo Ahmet ağabey. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ay yaşa be kralım be.
Ay yaşa be.
Nasılsın benim bir tanem?
Şeker gibi yere çarpsana gibi.
Yahu dur sakin ol sakin ol. Ay maşallah be. Oo. Elin sıcak. Elin sıcak. Yeni olmuş hele herhalde.
He?
Elin sıcacık diyorum maşallah. Ah babam benim be. Ne yapıyorsun yine aslanlar?
Ya çıkmadı hayvan.
Allah Allah. Nerede lan bu hayvanlar ya?
He?
Nerede bunlar ya?
Bazı çıkıyor, bazı çıkmıyor.
Tüh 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 tüh. Tüh benim babamı görüyor musun be? 40 yılın başı bir hayvan yiyeceğiz. O da yalan oluyor ya. Senin hanım yine bir havalarda ya. Buna ne oluyor ya?
He?
Bir havalarda yine. Havalarda yine bir havalarda.
Havalarda mı Kim o?
Evet. Annem.
Gözü açılmış.
Gözü açılmış. Dişçiye gidiyor şimdi.
Niye?
Yaptırıyoruz dişleri.
Yaptırıyor mu?
Ya.
Kaça?
80 bin.
Ya bu karının işleri ya. 80 milyar verilir mi ya?
Ne yapalım baba? Ne yapalım?
Tüh, yazık
Ödeyeceğiz. Bir şekilde ödeyeceğiz. Sen de verirsin arada bir para.
He?
Arada sen de atarsın 3-5
Ne atar?
para.
Oğlum ben kurban kesmeyin, hepsini vereyim diyor.
Olmaz canım, kurbanını kes.
Oğlum ben nereden vereceğim oğlum o zaman?
Tam kurbana ne kadar var?
He?
Kurbana ne kadar var?
Ne kadar var? 3 ay var.
Tamam. Zaten bu diş bir sene sürecek. Taksitleri böldüğümüz için.
He?
Bak şimdi bir sene sürecek ya. Bu bir sene sürecek bu taksitler bir sene. Sen 3 aylık kurbanını biriktir, kurbanını kes.
Ya anlamadım ki oğlum, anca denk geliyor. 700 bin lira ilaca kesiyorlar. Ne olur?
Niye kesiyorlar bu ilacı sana ya? He? Senden başka adam yok mu ya? Herkes bedava ilaç alıyor ya.
Anan da alıyor, ben de alıyorum demek. Çıkan yolu var ama yoluma düşen olmasına.
Nasıl bir çıkan yol olacak acaba? O para alınacak babam. Benim sana olan sevgimden şüphen mi var?
Ya millet Salman'ı ne tanırım?
Yani bu
Şey ne tanırım da bunlar çıkıyor.
şarkı söylüyorlar. Şimdi kralım, şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Az sonra saat 12'yi çeyrek geçe hastanede olacakmışız. 12'yi çeyrek geçe dişe başlayacaklar artık. Bilemiyorum nasıl başlayacaklar, nasıl edecekler. Tok gelsin dedi.
Kim başlıyor işe?
İlaç. Dişe, dişe, dişe. Diş.
Ha.
Başlayacaklar. Bugün saat 12'yi çeyrek geçe.
Ya bırak Allah'ını seversen, öyle bir şey yok ya.
Ya vallahi gidiyoruz ya. Bak. Bu ada yalan diyecek ki bu.
Ya bu
Bu ada.
altından yaptırsan o para kullanamaz.
Bak baba. Bak şimdi bu kadar biz emek veriyoruz. Kalkıp da kullanamam derse.
Ya ne kadar yemek yürürsen bir hayır çıkmaz.
Vallahi mahvedersiniz beni.
Yok yok yok.
Bak bu köydeki eve döndürmeyin bunu.
Yok, hayır hayır hayır.
Köydeki evi de yaptırdınız, yaptınız.
80 milyar verilir mi?
He?
430 lira, 600, 426 lira var iken.
Gel buraya. Gel. Gel yanıma. Gel.
Günaydın. Nasılsın aşkım? Nasılsın babacığım? Hıh, o benim tatlım. O benim kıymetlim.
Ha, bir sefer de kabirleri gösteriyor.
Ha. Ya. Vallahi bilmiyorum artık.
Kaç kaç taksit?
4 taksit. 20 bin 20 bin.
Anlamadım ki.
4 taksit 4.
Ayda 20 bin lira.
Evet. Nasıl ödeyeceğiz? Murat çekiliverdi bir kenara.
He?
Murat çekiliverdi bir kenara. Benim gücüm yok diyor. Sen kurban keseceğim diyorsun. Ben ne yapayım ağabey? He? Ben ne yapayım ağabey? Bana da akıl ver.
Sen de bırak o zaman.
Neyi? Anamı.
Ha.
Kime bırakacağız? Muhtara mı bırakalım anamı?
He?
Muhtara mı teslim edelim?
Dölü Şükrü'ye bırak.
Dölü Şükrü'ye mi?
Ha.
Olmaz. Ben anam için canım feda. Aynı şey öderim.
O zaman öde.
Öderim abi. Aynı şey senin başına gelse seninkini de öderim ben.
He?
Aynı şey senin başına gelse seninkini de öderim.
Ya ödeme, boş ver ya.
Benim adım Süleyman.
Ya bırak, boş ver.
Bana sarıların süle derler bu alemde.
Hayır. Ya kullanamaz, hayır çıkmaz.
Tamam mı? Orada burada laf yapılacak bir adam değilim ben.
Kullanamaz oğlum, kullanamaz.
Olsun. Yapacak bir şey yok.
Boşuna gider para.
Kullanana kadar devam. Anam istesin yaptırırız, ne olacak?
Yaptırır.
80 bin liraymış. Öderiz ya, canımız sağ olsun be. He, canımız sağ olsun. Gider taksicilik yaparım, nöbetten çıkar. Yine öderim ben be. Ha. Zurnanın zurt dediği yer. 49 sene bu karıyı öp kokla. Ondan sonra karının dişi gelince ben kurban keseceğim. Sana öbür dünyada kurbandan sormayacaklar. Karıdan soracaklar. Nasıl baktın karıya?
Ya ne karıdan soracaklar Allah'ın soracak. Ben bilmişim bilecek kadar bürüktürsün, daktürsün dışını ne acıyor.
Bu hanımefendiye ne yaptın diyecekler.
Ya yalan öyle şey.
O dünyada mutlu ettirdin mi?
Hayır öyle bir şey yok.
Sefayı sürdürdün mü?
Yalan. Yalan.
Cefasını çektirdin mi?
Yalan, yalan.
He, ne yaptın diye soracaklar abi sana.
Yok, yok.
Ne oldu? Ben tekel içtim, civara içtim, şunu yaptım.
Vay. Vay. Kimse bir şey soramaz.
Karı yemek yaptı.
Ne Allah sorar, ne şey.
Karıya demedim ki eline sağlık. Yok baba bak ben hakkaniyetli adamım.
Öyle bir şey yok.
Benim yeri gelince ne yapıyorum?
Ben vazifemi yapıyorum. 10 milyar para veriyorum. 10 milyar.
10 milyar neymiş bu 10 milyar be?
Hangi adam veriyormuş?
Bilmez. Kimse vermez senden başka.
Hangi adam veriyormuş 10 milyar?
Allah aşkına. 10 milyar. Bitmedi bunun 10 milyar.
Destisiyle para veriyor.
Anama. Ah babam. Ah babam, bu sendeki para olmasaymış yüzüne gözüne de bakmazlarmış bundan senin.
Ne? Vallahi bir bardak su vermez.
Vermez de babam vallahi, bak ben doğru söylüyorum.
Öyle bir gavur, öyle bir Rus gavuru.
Gavur, öyle bir Rus Ermeni'den dönme diyor. Öyle bir Rus.
Öyle bir Rus gavuru.
Gavur. Değildir anneci.
Bir bardak su vermez, bir bardak su.
Ve verir verir sana her şeyi vermiş. Su ne onun yanında? He? Ah eniştem ah. Şu yatış kaç paraya oluyor bilmiyorum ki.
Cenab-ı Allah onları tüylü tüylü yaradı.
Ha.
Çamları tüylü tüylü yaradı.
Aynen öyle. Çamlar pürpürdür çam. Yatırdım, yatırdım çam dibine. Vay benim. Neyse biz şimdilik bir kendimize göre bir yolumuzu çizelim de bakalım ne olur ne olmaz bilemeyiz. Hayat bize ne kadar acı gösterse de mutlaka güzel yolda gösterir. Biz kötü insanlar değiliz be kral. Olur, olur, olur. Bir yerden olur, bir yerden olur. Sen şimdi yatıyorsun, çayın var, çorbanı içmişsin. Şimdi Boncuk Hanım beni birazdan çağırır. Giderim onunla, bir kahvaltımızı yaparız. Açarız, yalandan yere iki Müge izleriz. Müge'den sonra hadi kalk gidiyorum derim. Kalkar gideriz, arabamızı oraya çekebilirsek çekeriz. Dişçimize gireriz. Dişçiye sorarız ki dayı sen nesin dayı? Senin derdin ne dayı? Anlat bakalım şu fiyat bu fiyat derken belki yaparız, yaptırırız işte bir şeyler. Yapacak bir şey yok abi, ne yapayım ben de. Benim de kaderim buymuş. Her şeylerim oldu da. Param oldu, pulum oldu. Arsam oldu.
O parayla merdiveni yaptırsa.
Ondan sonra neyim oldu başka?
Merdiven süzer olur mu?
Teknem oldu. Her şeyim oldu da. Bir tek bir şeyim olamadı. O da mutlu bir yuva. Merdiveni mi yaptırayım? Neyi yaptırayım bir daha diyelim? Dünya sarayın olsa anamın dişi kesmeyince ne işe yarar be?
Ya ne, ya bu zamanda kullanmışa kullansın ya.
He? Ne işe yarar abi?
Hadi gel hadi.
Dünya kadar malın olsa ne işe yarar? Hanım, hanım, hanım. Bak ne güzel bir şey. Hanım. Yok. Kalbimi kırdın. Seni var ya seni hırçın çocuk. Seni var ya Edebiyat Fakültesine gönderirim. Kompozisyon yazdırtırım sana. Sakın bir daha böyle söyler söyleme. Bu senin hanımın, öp de başının alnına koy. Tamam mı? Yandan da bakıyor anam geliyor mu diye. Hadi öpüyorum seni. Ben kahvaltıya gidiyorum.
Hadi güle güle.
Kahvaltıya gidiyorum ben.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. Hadi Miyacığım. Hadi babaannenin yanına doğru yürü Miyacığım. Miyacığım, Miyacığım. Benim küçük anacığım.
Kapıyı örtsün.
Ne diyor duydun mu?
Ne diyor?
He?
Ne diyor?
Dişi yaptırana kadar diyor merdiven yaptırsana diyor. Ya. Ben ne dedim? Saraylar benim olsa saraylar. Anamın bir tek dişi olmayınca dedim. Yerim lan merdiven dedim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
He?
Bu önceki gittiğimde var.
Bu bana çok mu dua ettin?
Sana vallahi çok dua.
Doğru söyle kız. Vallahi mi dua mı ettin kız bana?
Çok dua. Her zaman gidiyor.
Allah razı olsun o zaman kız sana. Kız sen var ya mükemmel bir insansın. Mükemmel bir insan, mükemmel bir anne, mükemmel bir eş, mükemmel bir teyze, mükemmel bir kız kardeş, mükemmel bir ablasın. Sensiz bu dünyanın ne kadar gelmiş geçmiş, gelecek olan şey. Bugün de maşallah bende ne çene var lan. Her gün mü aynıyım, bugün de mi özel anne?
Her gün aynısı.
Her gün aynı. Kar olsaydım vallahi çeneden birbirine herkesi düşürürdüm.
Allah.
Mia yapar mıydım sence? Mia. Doğru bak, o da doğru diyor. O da doğruladı beni. Vallahi yapardım Mia'cığım. Sen de az değilsin. Sen de az. Sen de değilsin. Sen var ya sen. Garip, kimsesizlik çok zor anne.
Ne?
Bir gittik eve.
Onlar.
Karı gitmiş. Çoluk çocuk yok. Ev buz gibi. Adam dedi ki donumu çeker misin? Çekiverdim. Bir başladı işemeye. Ne yapayım? Kap tuttum. Elime de işedi.
Yıkaydın elini.
Yıkadım. Ne yapacağım yıkamayıp da?
Ne kabı tuttu?
He? Kap tuttum. Kap leğen. Yaşlı adam. Ne yapacağım abi?
Nereye etmişler?
Yok, kimsesi yok. Ayağı kırılmış, 2 aydır yatıyor. Ayak çürümüş.
Tamam.
Ya vicdan öyle bir şey ki vicdan. Ah parası olsaydı o parayı etrafı tıklım tıklım dolu olurdu parası olsaydı. O para var ya.
İnsanlık olacak. Para değil, para değil.
O para para.
İnsanlık.
Vallahi para. Para olsaydı o insanların hepsi tek tek gelirdi, tek tek. Bu gavur milleti bunlar. Gavur. Gavur milleti olsaydı yapmazdı. Vallahi gavurlar birbirine bakıyor. Neyse öptüm seni. Ciao bella diyorum. Hadi görüşürüz. Ciao.